Bizim lastiğimize çivi girdi. Şöyle göster arkadaşım. Ve şu anda çok fena kaçırıyor. Otobanda girdi. Ve kocaman bir şey. Şeyleri getirsene kanki. Hava sesini duyuyorsunuz. Çiviye bak nasıl girdiyse artık. Lan motor gidiyor. <laughs> Öbür kit ucuna taksana. Evet arkadaşlar, fitilimiz çivimizle büyütüyoruz. Ondan sonra fitilimizi ayarlıyoruz. Oğlum tarihi geçmiş lan bunların. Ne zaman aldın? <laughs> Senesi geçmiş bak, yakından göster arkadaşlara. Şöyle bir şey. İdarelik. Daha sonra tabii fırsat bulunca bunu şey yapacağız. Yamaya çevireceğiz mecbur. Evet arkadaşlar, bunu takıyoruz buraya. Tabii takabilirsek. Oğlum nasıl bir şey lan bu, girmiyor. Girmiyor lan. Arkadaşlar bunu takması biraz zor. Tabii lastiğimiz de o ara fısır fısır iniyor.
Keselim mi? İkiye keselim mi ikiye?
Ha?
İkiye.
Videoyu mu?
Yok, ikiye keselim mi?
Hayır. Kesmemen lazım. En son keseceğiz onu. Pense gibi bir şey.
Ortadan ikiye ayıralım mı şeyi arkadaşlar?
Getir. Çekim bunu. Dur. Kaçacak çünkü. Ortasına kadar gelmesi lazım.
Oğlum benim lastikçi bu kadar yapmamıştı. Tamam tamam yeter o.
Ortalamam lazım. Evet arkadaşlar. Fitilimizi yapıyoruz şimdi. Motoru tut. İçine girmiyor lan bu, tut. Basıyorum, iki elle basıyorum. Kırılacak elimdeki. Girmiyor lan. Vallahi girmiyor. <laughs>
Çıkar çıkar çıkar. Arkadaşlar video ara verdik şimdi.
Niye çıkartayım?
Fitil büyük geldi, indireceğiz.